Merhaba örgü severler. Bir önceki videomda e, hatırlarsanız çift ajur desenini uyguladığımız bir ruba çalışması yapmıştık. Daha sonra da ajurlu çiçek süslemeleriyle e, desen çalışması yapmış olduğumuz yeleğimizin anlatımını paylaşmıştım. E, yine açıklama kısmında da yeleğimizin yapımına ulaşmak için linkimizi bulabilirsiniz. Şimdi aynı modeli uygulamış olduğum e, patik modelini sizlerle paylaşmak istiyorum. bir bir buçuk yaş bebeklerimiz için uygun olan patik çalışmasını bütün detaylarıyla birlikte yapalım. Şimdi yine e, Nako Elite Baby kullanacağım arkadaşlar. otuz yedi sıfır bir somon renginde ipimi kullanacağım ve üç buçuk numara şiş ile hazırlayacağım örgümüzü. Patiğimiz için ilk etapta şişime otuz beş ilmek takarak başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi bu otuz beş ilmeğimizi bir sıradan oluşacak şekilde haroşalarımızı örüyoruz. Başa kadar haroşalarımla geldim. Şimdi baştaki birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir gizli artırma yapıyorum. İki ilmeğim sağ şişimde. Şimdi saymaya başlıyorum tekrar yanındaki takip eden ilmeğimle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ilmeğimi ördüm. Bir gizli artırma yaptım. Bir ilmek ördüm. Bir gizli artırma daha yaptım. Şimdi on altı ilmek daha örüyorum ki on altı ilmeğim son bir ilmek kalana kadar olmuş oluyor. on altı ilmeğimi haroşa tekniğimle Ördükten sonra bir gizli artırma yapıyorum ve son ilmeğimi haroşa tekniğimle örüyorum ve bir sırada dört kez artırma yapmış olduk. otuz beş başlamış olduğum ilmek sayım otuz dokuza çıktı ve şimdi arka tarafta ise bütün ilmeklerimi, artırma ilmeklerim de dahil olmak üzere haroşa olarak örüyorum. Başa kadar ilmeklerimi getirdim. Ön yüzde hep artırma yapacağımızdan dolayı tekrar örgümüzün ön yüzüne dönüyorum. Baştaki kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek haroşa örüyorum. Başta bu kez iki ilmeğim var. Üçüncü ilmeğimi gizli artırma olarak artırma ilmeği yapıyorum. Yine on altı ilmek sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Gizli artırma yapıyorum. bir, iki, üç ilmek haroşamı örüyorum. Tekrar gizli artırma yapıyorum. Yine on altı ilmek örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı. Gizli artırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum ve bir sırada dört kez daha artırma yaptım. otuz dokuzdan kırk üç ilmeğe çıkmış olduk. Örgümün arka tarafında başa kadar sadece ilmeklerimizi haroşa olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne döndüm. Baştan bu kez üç ilmek haroşamı ördüm. Bir adet gizli artırmamı yaptım. on altı ilmek, üç, dört, <clears throat> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ilmek haroşamı ördüm. Gizli artırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ilmek haroşamı ördükten sonra tekrar gizli artırmamı yaptım. Ve tekrar on altı ilmek haroşamı örüyorum. Bu da son üç ilmek olana kadar örmem gerekiyor. Ve burada bir gizli artırma daha yapıyorum. Kalan üç ilmeğimi de örüyorum. kırk üç olan ilmek sayımı kırk yedi ilmeğe çıkarmış oldum böylelikle. Yine örgümün arka tarafına döndüm. Bütün ilmeklerimi sadece haroşa tekniğimle örerek başa kadar geliyorum. kırk yedi ilmeğimi elli bir ilmek olacak şekilde son kez artırma yapacağım. Tekrar baştan iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. beşinci ilmeğim gizli artırmam. Tekrar on altı ilmeğimi sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bir adet gizli artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek haroşamı ördükten sonra bir gizli artırmamı daha yapıyorum. on altı ilmeğimi örüyorum. dört ilmeğim kaldı. Gizli artırmamı yaptım. dört ilmek haroşamı da örüyorum. Ve elli bir ilmeğimi şimdi başa kadar haroşalarımı örerek artırma sıralarımı tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, başa kadar örgümüzde geldik. Artık artırma da yapmıyoruz. Şimdi şu ilmeğimizi düzeltmek istiyorum ben. Yönünü e, haroşa olacağı için dikişe uygun olarak son ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Evet. Şimdi Toplamda üç diş haroşa boyunda, tabandan saydığımızda ise sekiz sıra olacak şekilde taban çalışmasını örmemiz gerekiyor. Yani şu kısmı öreceğiz arkadaşlar. Bakın tabandan saydığımda iki, dört, altı, sekiz. Şuradaki haroşayı tamamlamam için üç diş daha haroşa burun kısmından örmem gerekiyor. Bunun için şimdi herhangi bir eksiltme, artırma yapmadan üç sıra daha haroşamı örüp sekiz sıraya tamamlayıp geliyorum ve burun çalışmamıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iki, dört, altı, sekiz diş haroşamızı da oluşturmuş olduk. Artık patiğimiz için baştan yirmi ilmek düz olarak örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burası birinci yanım. Buradaki yirmi ilmeğim ise ikinci yanım. Ortadaki on bir ilmek ise burun çalışmam. Şimdi tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Örgümde geriye dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bu ilmeğim birinci ilmeğim oluyor. Sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Örgümde geriye dönüyorum. Baştaki birinci ilmeğimi aldıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onu örüyorum. on birinci ilmeğim ile soldaki ilk yirmi ilmeğimin birinci ilmeğini birlikte alarak bir kesme yapıyorum. Sol tarafta on dokuz ilmeğim kalmış oldu. Şimdi tekrardan bu ilmeğimi birlikte alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilmeğimi ördüm. on birinci ilmeğimi soldaki yirminci ilmeğimin ilkiyle birlikte alarak kesiyorum. Bu tarafımda da, yani sağ tarafımda da on dokuz ilmek kalmış oldu. Şimdi yine birinci ilmeğimi örmeden aldıktan sonra iki, üç, dört ilmeğimi örüyorum. Bir kez doluyorum. üç ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum, doluyorum ve geriye kalan üç ilmeğimi düz, dördüncü ilmeğimi keserek iki ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum ve ajur çalışmamın ilk sırasını tamamlamış oldum.
Yine ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra arkadaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğim kesme ilmeğim, iki ilmeğimi birlikte alarak kestim. Döndüm örgümde model çalışmamın ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir ilmek daha düz ördüm. Takip eden iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve kestim. Doladım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Doladım, kestim ve bir düz bir kes ile on bir ilmeğe tamamladım. İkinci model çalışma sıramı da tamamlamış oldum. Tekrar dönüyorum. İlk ilmeğimi alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte alarak kestim. Model çalışmamın ilk iki sırasını ajurlarımı yaptım. Şimdi son model çalışma sıramdayım. Baştan yine dört ilmeğimi ördükten sonra doladım. üç ilmeğimi birlikte alarak kestim, doladım. Yine dört ilmeğimi sonuncusunu keserek alarak düz olarak ördüm. Ortadaki ajur çalışmamı tamamlamış oldum. Kesmelerimize devam edeceğim arkadaşlar. Ta ki kenarlar on iki on iki yirmi dört, ortası on bir ilmek olacak şekilde, yani otuz beş ilmeğe tamamlanana kadar dönerek kesmeye devam edeceğim. Şimdi bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek kalmış. Artık sadece orta kısmı düz, kenarları keserek eksiltme yapmaya devam edeceğim örgümde. Ajur çalışmamda bittiğine göre. Bakın son ilmeği ile soldaki ilk ilmeği birlikte alarak bir kesme daha yaptım. Tekrar döndüm. on ilmeğimi ters ördüm. on birinci ilmeğimi keserek iki ilmeği birlikte aldım. Şimdi sağda on üç, solda on üç ilmek kaldı arkadaşlar. Yine düzümü örüyorum. on üçüncü ilmeğimi soldaki ilk ilmeğimle birlikte alarak bu kısmı on ikiye düşürdüm. Ama bu kez geriye dönmüyorum. Düz örgüme devam ediyorum.
Örgümde tekrar geriye döndüm. Ters örgüme devam ediyorum. Şimdi soldaki on üçlük ilmek sayımı da on ikiye düşüreceğim son kesmemle ve burun çalışmam da ortaya çıkmış olacak. Evet, şu ilmeğimle bu ilmeğimi, yani soldaki on üçüncü ilmeğin sonuncusuyla burundaki on bir ilmeğin sonuncusunu birlikte alarak burada bir birleştirme yapıyorum. Son kesmemi de yapmış oldum. Ama örgümde devam ediyorum geriye dönmeden ve kesmelerimiz de bitmiş oldu ve şu an başladığım ilmek sayısı olan otuz beşe düşmüş oldu komple şişimdeki ilmek sayısı. Şimdi artık bu lastik çalışmasına başlayacağım. O toplamda yirmi bir sıra bir ters bir düz örerek örgümüzün tam boğaz kısmını tamamlayacağız arkadaşlar. Ve yirmi birinci sırayı tamamladığımızda arka taraftan öne doğru, yani kesmemizi örgümüzün arka tarafında yapacağız. Çünkü şu tarafa doğru katlayacağımızdan dolayı kesme kısmımız ön yüze düşmesi gerekiyor. Şimdi bir ters bir düz örgümü tamamlayıp kesme, kesme işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, yirmi birinci sıramızda ördükten sonra bir ör bir kes tekniğiyle patiğimizin kesme işlemini de tamamlıyoruz. Ve son aşaması olan dikişlerini de yaparak bitireceğiz. Biraz ipimi uzunca bırakarak kesmek istiyorum dikişte kullanmak için. Şimdi tepe noktasından başlayarak kesme iş-, e, dikme işlemini de yapalım. Aynı sıra sayılarını birbirinin ucuna denk getirerek şu karşılıklı V'lerimizin içerisinden iğnemizi geçirerek dikişimizi tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, dikişimizi de gördüğünüz gibi tamamlamış olduk ve patiğimizi oluşturduk. Desen aynı model desen çalışmamızla bir bir buçuk yaş bebeklerimiz için uygun bir çalışma hazırlamış olduk. Yeni anlatımlarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.